Teşekkür ederiz. Önce bir Kuzey Ormanları neresi? Ee, yurttaşlar demesin. Kuzey Ormanları her taraf kuzey yarımküre mi dünyanın? Bazen çünkü kafa karışıyor o konularda da. Ee, şimdi bizim Kuzey Ormanları diye kastımız aslında ilk başta İstanbul'la başlamış. Çünkü İstanbul biliyorsunuz yağmanın özellikle e, inşaat, enerji, ulaşım gibi sektörlerin çok ciddi faaliyet alanı olarak seçtiği bir bölge olduğu için İstanbul Kuzey Ormanları gibi bir algı. Ama aslında bu orman kuşağı e, Avrupa'dan geliyor bu orman kuşağı. Asya'ya kadar uzanıyor. E, yani artık Google Earth biliyorsunuz çok yayıldı. Herhangi bir yurttaşımız açıp şöyle bir Kuzey Ormanları, yani İstanbul Marmara'nın kuzeyine baktığı zaman zaten nereden gelip nereye gittiğini görüyor. Muhteşem bir şey aslında. Bir ekolojik köprü bu. Bir orman kuşağı köprüsü. İçinden iki tane boğaz geçiyor. Bakın bunlar çok ender şeyler söyleyeyim. İki tane boğaz dediğim, yani insanlarımız pek farkında değil ama dünyada böyle bir hani ormanın içinden deniz geçen orman diyoruz mesela. Boğaz içi bir denizdir aynı zamanda biliyorsunuz. Aynı zamanda bambaşka bir ekosistemdir Boğaziçi. Çanakkale Boğazı gene benzer bir e, ekosistem. Önemli doğa alanı, uluslararası e, kriterlerde önemli doğa alanı sayabileceğimiz iki tane boğazdan bahsediyorum. E, Marmara Denizi'nin coğrafya açısından önemini biliyoruz. E, oraya kıyısı olan bir orman. E, Karadeniz zaten ana e, vücudu Kuzey Ormanları'nın Karadeniz kıyılarıyla <clears throat> etkileşim halinde. E, bir taraftan da Saros'tan doğru, Edirne'den doğru da Ege'ye kıyısı var. Yani ülkemizin üç tane denizine, iki tane boğazına kıyısı olan ve şöyle söyleyeyim bir milyon altı yüz elli bin hektarlık bir coğrafyadan bahsediyoruz ki orman deyince tabii şunu düşünmek lazım. Orman bir ağaç kalabalığı topluluğu değil. Özellikle son yirmi yılda e, ormancılık anlayışının değiştirilmesi sürecine de denk geldik biz, tanık olduk. Yani orman bir ağaç dikilen yapılan falan biliyorsunuz, dikilen yapılan böyle bir font, dekor gibi bir şey. Hayır, orman bir, bir bütün. Orman bir ekosistemler birliği. Açıklık olmazsa orman değildir. Açık alan yoksa orman orman değildir yani. Hani ormanın en değerli, en kıymetli alanlarından bir tanesi açık alanlarıdır. Yani yaban orada kendisi, yani o, o, o olmazsa yabanın ormanda yaşama şansı yoktur mesela. Ya da çalılık dediğimiz, işte bugün iktidarın ya maki ya çalı çırpı falan dediği özellikle meşe ağırlıklı ormanlar e, inanılmaz bir zenginlikte ve çok ciddi bir e, biyoçeşitliliğin yuvasıdır yani bu bahsettiğimiz çalı çırpı. O bakımdan çalı çırpısız orman olmaz. Sulak alansız orman olmaz. E, merasız orman olmaz. Açık alansız orman olmaz. Hatta kuzey ormanlarında bunun yanında da e, çok ciddi işte milyonlarca yılda oluşmuş kanyonlar var. İşte ballı kayalar gibi hani dağcıların çok iyi bildiği işte ya da üç tane longoz var mesela sayayım. İğneada longozu. Mesela hani bu değil mi?
Şey, hacim olarak da Avrupa'nın en büyük longozu. Öbür tarafta Acarlar Longozu. O da tek başına bir longoz olarak en büyük longoz. Karacabey Longozu Bursa'daki. Üç tane longoz var. Bu üç tane longoz e, gerçekten de hala bu kadar tahribe rağmen gittiğinizde büyüleneceğiniz, e, içinde böyle bir iki gün kamp yaparsanız e, niye ben burada, yani niye gidip dönüyorum e, şehre diyeceğiniz, hala e, kendi doğal e, varlığını koruyan doğa alanlarından bahsediyorum. E, o bakımdan çok uzatmadan e, Kuzey Ormanları aslında e, bizim Istrancalardan gelen, Bulgaristan'dan gelen aslında, Bulgaristan'ın bir ismi Strancalar diye geçiyor. Istrancalardan gelip Çatalca, Terkos Havzası, <clears throat> oradan Boğaziçi. Boğaziçi derken sadece aklınıza Boğaz gelmesin. Ağaçlı'ya kadar Boğaz'dır aslında, Boğaz ekosistemi. Öbür taraftan Şile'ye kadar Boğaz ekosistemidir mesela o orman. Arkasından Polonezköy, işte ne bileyim Ağva değil mi? Hani Kocaeli tepeleri çok ünlü şey bahsettiğim çok önemli doğal alanları bunlar. Arkasından işte ne bileyim Kocaeli'den sonra Sakarya, Sapanca, Düzce'ye kadar olan, hatta Abanta kadar vardıracağımız e, bir kuzey ekosistemi. E, bunun yanında da e, aşağı doğru saçakları olan bir şeyden bahsediyorum. Orman ekosistemi. Samanlı Dağları mesela. E, Kocaeli içinde kalan duymuşsunuzdur Kartepe mesela siz. Kartepe Samanlı Dağları'nın bir eteği, turizm merkezi mesela. Ya da işte Sapanca'nın alt tarafları dediğimizde o Samanlı Dağları silsilesi. Şimdi bütün buralar yaban hayatının da çok çok canlı olduğu bir milyon altı yüz bin hektar diyorum ki, yani şöyle söyleyeyim, bu iki buçuk milyon kadar adet şeye denk geliyor. Futbol sahasına. Bir e, ekosistemler birliği diyoruz biz buna.